Selam. Bugün elimizde ilginç bir konu var. Koç Burcu Zenginlik Sırları diye bir başlık. Koçların finansal potansiyelini a, em, astrolojik ipuçlarıyla nasıl arttırabileceğine odaklanıyormuş.
Merhaba. Evet, astroloji ve finans hani hep ilgi çeken bir ikili.
Aynen. Para akışını hızlandırmak için özel teknikler falan vaat ediyor. Bakalım bu sırlar neymiş? Ee, ne kadar gerçekçi? Bir bakalım mı?
Olur bakalım. Kaynak diyor ki, koçların o ateşli enerjisi var ya, onu finansal başarıya çevirebilirmişiz. Pratik, hızlı sonuç veren stratejiler. İddialı.
İlk madde hemen dikkatimi çekti. Duygusal harcamaları kontrol altına almak. Yani elimdeki verilere göre koçlar ani kararlarla, hani o anki duyguyla pahalı şeyler alabiliyormuş.
Hı.
Bunu mantıkla yönetmek zenginliğin ilk adımıymış. Ne diyorsun? Kulağa mantıklı geliyor ama koça özel mi bu?
Şöyle söyleyeyim, e, harcama kontrolü tabii ki finansal sağlık için e, temel bir prensip. Yani bu herkes için geçerli.
Evet.
Ama bunu doğrudan koç karakteristiğine bağlamak ve ilk sır diye sunmak, işte o biraz astrolojik yorum. Yani herkes yapabilir dürtüsel harcama, sadece koçlar değil ki.
Haklısın ama belki koçlarda bu eğilim hani o anlık enerjiyle daha belirgindir, bilemiyorum. İkinci sır da kendine yatırım yapmak. Kurslar, beceriler, işte mentorluk programları.
Hmm.
Kısa vadede harcama gibi görünse de uzun vadede getirisi olacak diyor. E bu da bayağı genel geçer bir tavsiye aslında, değil mi?
Kesinlikle. Kendine yatırım yapmak, yani hangi burç olursan ol, kariyer ve gelir artışı için kanıtlanmış bir yöntem bu.
Tabii canım.
Kaynağın bunu Koç burcuna özel bir sır gibi sunması e, ilginç. Belki o koçların liderlik hep önde olma isteğine falan bağlıyorlar.
Olabilir, olabilir. Bir de niyet ve şükür konusu var. Elindekiyle yetinmek, şükretmek, helal kazanç peşinde olmak bereketi artırır diyormuş.
Hı hı.
Hatta Allah ne verirse hayırlısını verir gibi bir ifade de var. Bu biraz daha manevi bir boyut katıyor işe. Bu arada e, bu tür sohbetleri, incelemeleri faydalı buluyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız da bizim için çok değerli.
Niyet ve şükrün psikolojik olarak olumlu etkileri olabilir tabii. Yani pozitif bakış açısı motivasyonu artırır, bu da dolaylı yoldan finansal davranışlara yansıyabilir belki.
Evet.
Ama bunu doğrudan bir para akışı hızlandırma tekniği olarak sunmak. Yani maneviyatla finansı böyle direkt basit bir neden-sonuç ilişkisine sokuyor.
O noktada biraz dikkatli olmak lazım sanki.
Anladım. Peki kaynak hep böyle soyut mu gidiyor yoksa daha somut, elle tutulur şeyler de var mı?
Var var. Daha pratik öneriler de var. Mesela otomatik yatırım talimatları vermek.
Heh, evet. Ya da gereksiz abonelikleri iptal etmek falan. Bunlar bildiğimiz şeyler aslında.
Aynen, temel finansal hijyen yani.
Koçların liderlik ruhunu finansal yönetimde de gösterilmesi teşvik ediliyor bir de. Hatta şey diyor, bu sırlar iki bin yirmi altıdaki bir yükselişi maddi kazanca çevirmede yardımcı olacakmış.
Oo, bak o iddialı işte.
Biraz fazla iddialı sanki, ne dersin? Hani belki de cüzdanımızla barışmak için yıldızlardan çok hesap ekstrelerine bakmak daha iyi olur. <laughs> Şaka bir yana tabii.
Ya otomatik tasarruf, harcama kontrolü gibi somut adımlar her zaman faydalı, o kesin. Bunları astrolojik bir çerçeveye oturtmak belki bazıları için motivasyon kaynağı olabilir. Hani süreci daha eğlenceli kılabilir.
Doğru.
Ama yani tutup da bütün finansal kararları sadece burç yorumlarına, hele ki böyle belirli yıl tahminlerine dayandırmak, o biraz riskli olabilir. Gerçekçi olmak lazım.
Evet ya, denge önemli. Peki, bugünkü incelememiz işte bu Koç burcuna özel olduğu söylenen finansal sırlar üzerineydi. Duygusal harcama kontrolü dedik, kendine yatırım dedik, şükür dedik, daha pratik şeyler dedik.
Evet.
Gördük ki çoğu tavsiye aslında bildiğimiz genel geçer finansal prensiplerin e, astrolojik bir sosla sunulmuş hali gibi.
Aynen öyle. Sonuç olarak kaynakta belirtilen bazı tavsiyeler, tasarruf, yatırım, harcama kontrolü, bunlar zaten sağlam finansal prensipler. Bunların astrolojik bir yorumla sunulması ise daha çok kişisel inançlara, motivasyon biçimlerine göre e, değerlendirilebilir bir durum.
Peki, o zaman şu soru akla geliyor. Finansal kararlarımızda bu tür astrolojik yorumlar, alternatif bakış açıları ne kadar yer tutmalı sizce? Yani mantık, somut veriler ve belki kişisel sezgilerin dengesi nerede kurulmalı? İşte bu da belki üzerine biraz düşünmek için güzel bir soru. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın.